Değerli kardeşim Serhat, doğum gününü kutluyor, selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Ah, ah. Müsaade ederseniz şu ceketi çıkarayım mı? Eyvallah değerli kardeşim Serhat.
Abi ama konuşma ya.
Hep bunlar imtihan. Hey! Nereden nereye? Sakın kader deme. Hey! Aşkımızdan. Dertliyiz biz, dertli. Hey! Aşk ile koşan yorulmaz diyerek bu yolda yürüdük. Hey! Hey! Hey!
Çok iyi abi. Mükemmel.
Hey! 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 Dostluk dediğin güzel bir kitap.
Böyle bir geldin ki
Hava gibi, su gibi, ekmek gibi vazgeçilmez bir.
Dengesini şaşırttı. Lan. Oğlum ne oldu?
şey kalmadı. Motivasyon.
Hoppala.